Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağım.
Gel gel bakalım güzel kardeşim. Sen şimdi seni şuraya koyuyoruz. Sen burada bekliyorsun artık, tamam mıdır?
Tamamdır abi, tamamdır.
Free Fire'da yalnız kurt oynayacağız.
Helal lan Muzaffer. Sen var ya iyisin he. Neyse Ahmetciğim sana kolay gelsin. Vallahi senin işler güzel gidiyor. Hadi ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Beğendim ha. Vallahi fena değil arkadaşlar. Biraz da etkinliğimiz olacak. Adem ne yapıyor lan buraya?
Desert Eagle oynayacağız.
Adem bu ne lan? Tövbe estağfurullah.
Ben yine devam.
Eagle'da kafa atmayı deneyeceğim, atabilirsem.
Tövbe estağfurullah. Gitmez bakalım. Şu anda pek bir şey beklemiyor da bunun sistemi önemli arkadaşlar. Ve teyze da buraya oy sistemi yapıyor.
En sevmediğim harita da gelmiş.
Hmm. Vay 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 teyzeciğim. Ne yapıyorsun bakalım?
Öğretmen başkanım ne yapayım bu pratik mi?
Vay vay vay.
Beğenmedim.
Yo beğendim, estağfurullah, öyle söz mü olur? Harika. Çok güzel.
Bence tabii.
Ama yalnız şurayı pek beğenemedim ya.
Hey hey hey, kırma kırma.
Tamam.
Lan boşuna mı dedim ya?
<laughs> Tamam tamam, boş <laughs> Evet, o zaman gençler ilk etabınızı şimdi hazırlamaya gidiyorum ben.
Allah Allah.
Tabii ben de burada yapı yapacağım. Ben de boş durmayacağım. Siz burada bekleyin.
Oo.
Şimdi ilk etap için arkadaşlar onları güzel bir parkur bekleyecek. Ve bu parkuru ilk yapan istediği bir kişiyi beş dakika boyunca kelepçeletecek arkadaşlar. Ve o kelepçe de o kadar sıkıntı bir şey ki ne blok koyulabiliyor ne bir şey yapılabiliyor. O yüzden beş dakikası gidecek. Evet, ben de şöyle yanlarına yapayım bakalım şöyle güzel güzel. Ee, şöyle cam yaptık buraya arkadaşlar. Evet, burası bizim parkur alanımız olacak. Evet beyler, bakın ben de boş durmuyorum yani. Ben de burada çalışıyorum sizin için.
Hayırlı olsun ya. Helal olsun.
<laughs> Hayırlı olsun. İyiymiş ne ya?
G G.
Allah.
Be.
Evet bakın beyler.
Yendik.
Lan bak bana bir daha. Lan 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 lan.
Hediye verdim.
Kafa atamadık ama özür dilerim.
Ahmet ben sana birazdan felaket bir hediye vereceğim.
Karşıda X-Solo diye
Tamam mı canım?
Şaka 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 şaka.
biri var.
Yo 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 ben de sana şaka yapacağım birazdan. Böyle hediye vereceğim, şaka yaptım diyeceğim.
Ne diyorsun abi?
Böyle bir şey yok ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi şuraya şöyle ilk parkuru yapalım. Evet, parkuru ilk bitiren kazanacak burada. Bu Adem'in yeri olacak. Adem burada yarışmaya başlayacak. Şöyle gidecekler kardeşim. Burada güzel güzel. Buraları falan da kıralım bakalım. Şöyle gidiliyor mu?
G G arkadaşlar.
Çok güzel gidiliyor. Gayet iyi şekilde.
Çok güzel.
Buradan böyle zıplı zıplı zıplı.
Yendik. X-Solo bu sıfır birmiş arkadaşlar.
Daha sonra burada onları sandıkta bir slime parkur bekleyecek arkadaşlar.
X-Solo seçiyor.
Valla basit ama etkili bir slime parkur cidden.
U M F seçti.
Şöyle bakalım. Bir dakika. Bizim şuraya koymamız lazımdı.
U M F bir daha güzel seçti.
Aha şimdi oldu işte. Şöyle atladılar. Çok güzel. Buradan şuradaki merdivene tutunsunlar. Tamam. Daha sonra buradan şöyle atlasınlar.
Arkadaşlar challenge'ımız şey olsun, Allah yanlış yere gittim.
Evet. Buradan böyle geldiler kardeşim. Buradan şöyle atladılar. Daha sonra buradan şuradaki slime'a atlayacaklar arkadaşlar.
Çok kötü bir yere gittim. Arkadaşlar challenge'ımız buz katmama olsun.
Vallahi efsane oluyor bence şu anda parkurumuz.
Ben bir maç buz katmıştım.
Bunlar da burada hız freni yapıyor. Gayet güzel, verimli bir gün geçiriyoruz. Ve buradan şuradaki merdivene atlayacaklar. Bakalım atlanabiliyor mu? Oo, atlanabiliyor. Çok güzel. Ve buradaki şalteri ilk basan kazanacaktır. Şöyle buraya da redstone lambası ekleyelim hemen arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar üç sıfır oldu. Buz katmadım ya.
Neredeydi?
Atladık. Tamam. Çok güzel.
Öbür ele Free Fire'da ne yapmamı istersiniz?
Ve şimdi şarkı tamamladık ya. Tamam. Şimdi burayı kopyalamamız gerekiyor ve daha sonra diğer taraflara yapıştıracağız aynı şekilde. Şimdi burayı kopyaladık. Buradan yapıştırsak nasıl oluyor? Çok uzakta oldu. Şöyle birazcık daha şöyle yakın hale getirelim. Tamam. Sonra buraya geldik. Buraya da yapıştırdık. Ve tamamdır. Şimdi blokların rengini değiştirmek kaldı sadece. O en basit arkadaşlar zaten. Çok kolay. Evet beyler, ilk etabımıza geçiyoruz. Hazır mısınız bakalım?
Yes.
Hazırız. Evet, bence hazır olmayın yani. Evet, bu etabı kaybeden kelepçeli bir şekilde beş dakika geçirecek.
Arkadaşlar son bir roundum kaldı.
Haberiniz olsun. Vallahi ayvayı yiyebiliriz.
İnşallah ölmem.
Yemeyebiliriz. Onu Allah bilecek. Haydi bakalım.
Yani geri çeviri yapacağımı düşünmüyorum.
Şimdi yarışmacılarımızı şöyle yerlerine alıyoruz bakalım yavaş yavaş.
O yüzden X M sekiz de yok ya S K S ve M beş yüz alacağım.
Öncelikle Ademciğimiz geldi. Sonra Teknocimiz geldi. Şimdi Ahmet'imiz geliyor. Evet, ay tatlılarım benim, ne kadar tatlılar. Şimdi hepinizi şöyle hayatta kalmaya geçiriyorum.
S K S bunu X M sekiz aldım.
Evet, şu anda şartlarımız eşit. Unutmayın, sona ulaşıp buradaki şaltere basacaksınız.
Görevim kafa atmak.
Bu şaltere ilk basan kazanır ve istediği bir kişiyi kelepçeletir. Kelepçe, kelepçeletir, anladınız siz artık.
Tamam. Anladık anladık.
O zaman bekleyin. Bu silahı ateşlediğim an yarışma başlar.
Ay yanlış yere gittim, olamaz.
O zaman, o zaman boom. Haydi bakalım, yarışmamız başladı sayın seyirciler.
Bir vurdum arkadaşlar.
Şu anda cevizi kıyasıya bir mücadele dönüyor.
Hayır.
Hepsi lava düştü, hepsi lava düştü. Acele etmeyeceğim arkadaşlar, hepsi düştü vallahi.
Yes!
Evet, şu anda Ahmet geçti sırada.
Arkadaşlar bu kadar ya.
Ahmet, Ahmet atlayamadı.
Hayır.
Tekrar atlayamadı. Adem atladı. Adem.